Sağ ol.
Onca zaman buradan böyle izledim seni. Merak ettim durdum. Bu kadar güzel bir kız. Sadullah'la işine diye. Seni öyle çaresiz gördükçe o herifin karşısına çıkmak istedim. Hepsi geçti. Bundan böyle her şey çok güzel olacak.
Ya geri dönerse? Ya konakta beni görürse?
Gelmeyecek Elif, bitti. Şu gelecek endişelerine bir son ver. Korkma, ben varım. Buradayım.
Hadi bakayım herkes odasına yatın uyuyun. Sabaha iş var. Elif kız hadi oyalanma, geç kalacağız.
Çantamı alıp geliyorum abla.
Bir insanlık hiç mi vicdan olmaz ya?
Adamın evi oğlum. Ne diyeceksin?
Ben derim şimdi bir şeyler de. Yalnız da demeyeyim. Akşam gider öderim ben, sıkıntı yok.
Nasıl ödeyeceksin? Sende o kadar para mı var?
Var ki öderim diyorum anne.
Varsa ver de borçları ödeyelim.
Allah Allah, söylediğinde ödemedik mi? Niye böyle yapıyorsun ya?
Sağ olun, gerçekten sizin hakkınızı ödeyemem. Ama ben bir yolunu bulur hallederim kirayı. Size yeterince yük oldum zaten.
Nasıl halledeceksin ki?
Akşam Leman Hanım'a söylerim. Belki biraz avans verir.
Verir, verir. Tam da günü. Sen bugünü sorunsuz atlat da.
Ya ne yapsın anne kız? Bana ödeme diyorsun, ona Leman'dan isteme diyorsun. Ne yapacak?
Tamam, tamam. Sen şu partiyi atlat. Kovulmazsak akşam ben konuşurum avansı.
Sağ ol abla. Sizi Allah çıkardı karşıma.